Arkadaşlar bugün sizde çok güzel bir şey yapıyoruz.
Sizlerle
Bu arkadaşın kanalını söylüyorum. Kanalını söyle aga.
Emolord 1545 yani normal herkes açık kullanıcı adı.
Oğlum yavaş söyle, duyamıyorlar.
Emolord 15 herkes açık kullanıcı adı Emolord 1545 normal kullanıcı işte herkes açık olmayan kullanıcı adım Emoedit.
Tamam. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Biraz oynayak parkta, sonra da şuradaki kanlere gidelim mi?
Bakın şuradaki
Arkadaşlar
Evet.
arkadaşlar.
Kamerayı yakınlaştır, adamlarımız görsün.
beni çek oğlum, beni çek. Beni çek, beni.
Şu ilerideki ev var ya.
Şurada. Beni çek.
Oğlum beni şey yapma.
Arsada.
Küçük bir ev var.
Şuradaki.
Şura.
Küçük kulübe gibi yani.
Şura.
Gece kondu.
Şura.
Şu yer var ya.
Ora arkadaşlar.
Beni çek. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar.
Part 3'te bunun kanalda olacak.
Bunun kanalı çalışmıyor.
Benim kanalım bir dakika önce oynayacağız.
Emir, senin kanalın hackerlar tarafından çalındı ya.
Yeni kanal açacağız onu, oradan atacak yani videoyu.
Evet.
Bot da bir tane vardı, onu neden çalıyorlar ya.
Neyse azıcık oynayalım, hadi başlayalım. Ne yapacağız şimdi?
Sende hat var mı kanka?
Yok.
Ben Instagram açsam mı?
Açabilirsin.
Ben annemde bunu açtım
Aç.
Şimdi şurada bir tane Suriyeli var.
bile.
Evet.
Harbiden Suriyeli ama. Şu siyahlı var ya.
Arkadaşlar hepiniz şurada de video yüzüneceğim.
Şurada.
Evet.
Ev değil kardeşim.
Ev satılık diyor lan.
Gece kon. Gece.
Gecekondu gibi bir şey arkadaşlar.
Arsa satılık oraya.
Ha.
Arsası.
Arsa yani.
Orayı.
Satılık bakın Turhan Emlak. Herhalde Turhan Emlak değil mi?
Evet.
Evet, Turhan Emlak'ta
Hadi gidelim mi?
Hadi gelin
şu.
Hadi
beyler, gel oraya.
Gel oraya.
gidiyoruz.
Evet.
Bu bölümde Emir'e
Gelin bisikletlerle gidelim.
Arkadaşlar tam göremiyorum sizi.
Biliyorum ben.
Güneşin altındayım.
Emir bir dursana, sen kulağına bir şey söyle. Kanka bir dur.
Ama ben
Şimdi gidiyoruz.
Ama ben oğlum bisikletlere atlayıp gidelim. Bir şey olursa kaçarız bize bundan.
Harbi kaçarız. Sonra kaçarız belki atarız ya da bak.
Arkadaşlar ben bisikletime bineceğim de. Ayak anasını ağlattım. Gördüğünüz gibi. Bu arada burası benim evim değil. Arkadaşlarımın evi. Bilmiyorum buraları. O yüzden şuradan çıkayım ben. Ananın. Durun. Bekle.
Dur bir dur. Kulağına
Arkadaşlar durun.
2 saniye.
Evet.
Bak bu o video nerede bitecek? Bu Emir arkaya gidecek. O tam orada bitecek. Tamam mı? Tam orada bitecek.
Şimdi devam ediyoruz.
Arkada. Arka Emir.
Devam ediyoruz. Evi gösterebiliyor muyum?
Emir arkaya gidecek.
5 dakikalığına arkadaşımız önemli bir şey dedi.
Emir arkaya.
Gidecek.
Arka tarafa gidecek. O arka tarafa bekle. Biz tam bak tam Emir arka tarafa girdi. Biz tam Emir'i çektik anında video kapanacak, tamam mı?
Arkadaşlar ben şu an gidiyoruz. Şurada hemen göstereyim. Ha. Tamam gidiyoruz.
Emir sen hızlan git biraz.
Dur.
Arkalara bak.
Ben 2 dakikayı burada bekliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar.
Aga sen kamerayı ver.
Oğlum ben yaparım. Evet, şurada Emir arkadaşımız var. Oğlum ben çekerim be.
Emir hadi git arka tarafına bak.
Aga bak bir de benim zilin sesim gelince kaçın anlamına.
Sen arka tarafa bak. Arka tarafa bak. Biz sen orada.
O ses nereden geldi?
Bak.
Emir git arka tarafına.
Dur. Dur lan bir dur. Az önce oraya geldi.
Arkadaşlar biraz stres burada.
Ben de oynuyorum.
Dur oğlum bak.
Bağırma sesi geldi.
Korkma korkma, arka tarafa git sen. Arka.
Ya Emir gel seninle beraber mi gidelim?
Ya en doydak benim. Ne diyor ya? En doydak benim.
En korkan sen misin?
Emir.
Arkadaşlar. Biraz komik arkadaşlarım var. Buna bakmayın. Evin içini de göstereceğim şimdi.
Emir arka tarafına git bak.
Evin içini de göstereceğim. Tam göster. İkisini şuraya git.
Emir.
Emir oraya gitti ya. Bakın. Şöyle. Koltukların üstünde bir şeyler var.
Ananı Bunu avradını.
Onun
Emir o neydi?
Ya ben yapmadım, ben arka tarafa bakmıştım.
Emir nerede?
Emir arkada.
Tamam içini bir zoomlayalım ver.
Zoom.
O neydi?
O ses ne?
O ne?
Emir ne oldu?
O ses ver Emin, Emin gel kameraya al.
Emir.
Kamera? Emir.
Emir neredesin?
Emir neredesin?
Emir.
Emir.
Emir gördün. Önümüze.